Kızım, senin evin burası.
Hani Mustafa dama çıktı diye aradıysan boşuna uğraşma.
Ne damı yavrum? Ay Mustafa için aramıyorum ben. Kendim için arıyorum.
Nasıl yani?
Kızım, bak benim oğlum bir eşeklik etti. Ama sen de onun durumunu biliyorsun. Yani biraz alttan alsan pire için yorgan yakılır mı hiç? Büyüklük sende kalsın. Kadın olmak böyle bir şey.
Beni özledin mi anne?
Özledim tabii kızım. Özlemez olur muyum hiç? Biz seni üzmek için almadık Nilay. Sen benim gelinim değil artık kızımsın. Ben Mustafa'ya çok kızdım hem.
Yüzüne de tükürdün mü?
Tükürdüm.
Hah, hay Allah senden razı olsun anneciğim. Babama bağırdığın gibi de bağırdın mı?
Hasbinallah. Kızdım diyorum ya işte yavrum, neyi anlamıyorsun? Hadi uzatma artık, bak üzme beni de.
Bilemiyorum anne. Çok kırgınım ben.
Tamam yavrum, peki. Ben seni gene ararım. Ama sen de bak kafanı toparla, eme gözünü seveyim.
Tamam anne.
Heh, hadi bakalım.